Merhaba sevgili okuyucularım, dinleyicilerim benim. Evet, yine güzel bir haberle başlayalım diyorum. Aslında güzel haberlerimiz olsun diyorum. Sizleri seviyorum diyorum. Kokulu öpücüklerimi yolluyorum diyorum. Gelelim. Ben aslında şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Aslında Ramazan ayı geldiği zaman en çok kızdığım ne oluyor biliyor musunuz? Böyle iftar veriyorlar. İftarda böyle aslında o ona gidiyor, o ona gidiyor. Zengin, zengin, zengini ağırlıyor. Aslında benim için önemli ne biliyor musunuz? En büyük sevap nedir biliyor musunuz? Fakir insana yardım etmektir. Gidin fakir insanları doyurun. Gerçekten iftar vereceğinize o zengin zengine iftar veriyor hava atmak için. Aslında ben buna çok kızıyorum. Aslında ben buna çok sinirleniyorum. Niye bunu yapıyorsunuz? Aslında bir fakir çocuğu doyurursanız en büyük sevabı işlersiniz biliyor musunuz Ramazan ayında? Bakın orada sokakta dünya kadar sokak hayvanlarımız var. Gidin bir kutu mama alın. Elinize yapışmaz ya. 10 liralık 15 liralık ya Allah aşkına ya. Elinize yapışmaz. Aslında yani fakire dokunur da ama sizlere dokunmaz. Gidin bir fakir çocuğu doyurun. Bakın Ramazan ayı sevaptır. Fakir çocukları doyurun. Nerede? Nerede? Hiçbiriniz ilgilenmiyorsunuz. Orada aç geziyorlar çocuklar. Her şeyi yapıyor ama siz hiçbir şekilde elinizi kıpırdatmıyorsunuz. Tamam bizler elimizden geleni yapıyoruz ama bizler nereye kadar elimizden geleni yapacağız ki? Bizlerin de gücü nereye kadar ama zenginler yapabilir. Sosyeteye sesleniyorum, zenginlere sesleniyorum. Aslında yardım edebilirsiniz o çocuklara. Aslında elinizi tutsanız o çocuklar için para toplayabilirsiniz aslında. Gerçekten duyuyorsanız, eğer bu çağrımı duyuyorsanız bence lütfen artık birlik olalım diyorum. Güçlü olalım diyorum. Sosyeteye sesleniyorum, zenginlere sesleniyorum. Aslında yardım edebilirsiniz fakir çocuklara, fakir insanlara yardım edebilirsiniz, sokak dostlara yardım edebilirsiniz. Ama ne yazık ki sizde o vicdan yok. Bizler elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz insanlara ama nereye kadar diyoruz? Bizim de gücümüz bir yere kadar diyoruz. Belki bu çağrımı duyarsınız, belki insafınıza gelir, belki yardımcı olursunuz diyorum. Lütfen ya. Lütfen vicdanlı olun ya. Sokak dostlarımız olsun, fakir insanlarımız olsun. Şu Ramazan ayında sevindirin şu garipleri, sevindirin şu hayvanları ne olur diyorum. Yardımcı olalım diyorum, destek olalım diyorum. Sizleri seviyorum, hoşça kalın diyorum.